Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ee, ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Siz de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu arkadaşlar, bugünkü yüreğinizdeki olan o merak ya da yangının nereye varacağını düşündüğünüz o konu, neyse meseleniz, buna niyetlenin. Güzel pozitif bir enerji gönderin arkadaşlar. Şimdi nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor. Aşağıda bıraktığım bir link var. WhatsApp üzerinden yazarak ulaşabiliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından arkadaşlar. Ee, şimdi tabii ki de yani herkesin mutlaka sınandığı noktalar var ama hepimizin yürekleri kanıyorken seninkisi fazla bununkisi az diye bir yürek ölçer yok. Siz o yüreğinizdeki noktayı pozitif enerjiye çevirerek arkadaşlar niyetlenin. Bakalım bize nasıl rehberlik edecek, neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum arkadaşlar. Güzel bir mesajı olsun bizlere dedikten sonra evet, sizler bayağı büyük bir sıkıntımızı atıyoruz aslında burada. Yani yüreğimize oturmuş bir şeyin dağılıyor diyor bu fal açar açmaz daha. Keza çok klasiktir ya hani, aa kuş var, yol var, ay doğmuş. Hakikaten de ay doğmamış mı? Yani çok net güzel bir ev içinizde. Hanenizin içini kapsayan bir konuyla ilgili yüreğinizdeki o sıkıntı ettiğiniz olayın kesinlikle rahatladığından bahsetti. Dışarıya taşmış. <clears throat> Ama bu dışarıya taşmak geleceğinizde arkadaşlar, gelecek kısmında bir olayla alakalı, bir parasal bir mevzuyla alakalı yankı, ses getiren bir dalgalanan, sabit değil yani bu ses getiriyor, yankılanıyor bir şeyler. Onunla alakalı bir yol ama yolun sonu temiz ve parayla ilgili olduğu da çok belli olan bir konunuz var. O da nereye tekabül ediyor? Şuraya, hemen olayın sonuna denk gelmiş, yani eş zamanlı. Oraya geldiğimde söylüyor olacağım dıştaki bağlantısıyla alakalı, alakalı durumun arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tabii ki de ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa dile getiriyorum ama bu sizin on sene öncenizi hiçbir falda on sene öncesi çıkmaz. Onun adı fal değildir. Şimdi burada son zamanlarda yaşadığınız duygusal, ruhsal, yüreğinizin o işte hani yürek diyoruz ya hep, yani kafanızı karıştıran, kurcalayan, içinizi sıkan bir konu mutlaka yansır. Burada da görünen şu ki bir kalabalık var. Ee, gerçekten ses getiriyor. Yalnız şuradaki ses getiren dolu dolu burada da böyle başlamış. Yani sizin yapacağınız karar, yapacağınız hamle, bunun adı her neyse arkadaşlar adınıza. E, bu ses getiriyor. Yani birileri konuşuyor bunu. Kastım ses getirmekten kastım bu.
Ee, bir bilinmezlik için bayağı yüreğinizi böyle yürek taşmış gibi. Sonra ses getiren bir konunuzun olduğunu net görüyorum. Bir kalabalık var orada. Kişiler adeta böyle e, bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane insan görüyorum burada. altı tane insan görüyorum ama olayın asıl kahramanları sanki dört kişi. Yani bu dört kişi, biri arada kalan birisi. Biri böyle çok daha çekiştirilmeye müsait. Biri önden çekiştiriyor ya. Gel diyor gidelim buradan, ne işin var senin diyor. Birisi dışarıda kalıyor desek yeri. Çekiştirilmeye müsait. O yüzden pasif kalıyor diyorum. Kalan üç kişi de birisi de o üçlünün arasında kalıyor. İki taraf da aslında onun için kıymetli ya da haklı bir şekilde ara bulmaya çalışıyor. Ama bunlardan en büyükleri, en yaşlıları, en kodaman ne diyelim ona, böyle parasal olarak da kodamandır. Hani böyle tuttuğunu kopartır, her türlü ihtiyacını, yani maddi durumu yerindedir diyelim ona. Ee, birisi öyle duruyor. Ama o, o, o en büyük olan yaşça büyüktür, bedence, cüssece işte bilemedim ama maddiyatça ya da. Onu birileri arkadaşlar arkadan dolduruyor. Şimdi sizin hanenizin ortasında böyle bir durum var net. Birisini uçuşmuş gitmiş, o çok çabuk çekiştiriliyor. Ona zaten ihtimal vermiyorsunuz. Siz burada arada kalan gibi görünüyorsunuz. Sağ taraf ve sol tarafı aracı bulma, arada kalma, bağlantısını kurma bir şekilde. Ama zaten bunlardan bir tanesi ki bunlar en büyükleri, birileri tarafından da dolduruluyor. Yani bu kadar öfkeli olmayabilir, bu kadar tepkisel olmayabilir ama birileri ısrarla onu dolduruyor. Dışarıda kalan, uzak, yani şöyle uzamış gitmiş bir mevzunuzun dış geçmişten geliyor oluşu var. <clears throat> Bu arada çok net bir oğlak başı gibi, böyle koç başı gibi bir dileğiniz, adağınız var. Ee, üniversite mezuniyeti gibi çıkmış şapkanız. Şöyle söyleyeceğim. Bir adak dilemişsiniz. Ben bu konuları, şu karışıklığı, belki de arada kalmak, bu geçmişten süre gelen miras davanızsa, para davanızsa, mahkemelik bir durumunuzsa bilmiyorum. Ama o durum netleşsin, şuradaki kargaşa bir bitsin. Ben şunu yapacağım diye belki de e, adaklarınız vardır. O çıkmış e, ve üniversite kepi çıkmış. Yani siz bu yaşadığınız olayda, konuda mezun olacaksınız. Bitecek, bu kalıcı bir şey değil. Sadece şu kadarını söyleyeceğim. Bir e, sıkıntı ettiğiniz öbek tamamen bu altı kişi dediğim e, ve mezun olmak istediğiniz uzayıp giden konuyla alakalı ve parası da var bu işin içine, para da girmiş. Şimdi bugününüze geldiğimde bu sefer tatravalli gibi, hatta <clears throat> Ee, terazi kefeleri çıkmış burada. Dengelemek zorundasınız. Biri gerçekten çok havai ya. Ha, biri tamamen geçmişteki taşları kaldırır hareketlerde. Hayatınızda yaşadığınız bu olayla ilgili biri çok geçmiş odaklı, unutmuyor yani. Sen geçmişte bunu söylemiştin, sen böyle davranmıştın. Olmuş bitmiş demiyor. Siz iki kişiyi dengelemeye çalışıyorsunuz. Biri zaten kuş gibi havai, hiç oralı değil. Size bu artık bu durum uzayıp gitmesi bir yerde bakın şuradaki e, şuradaki uzayıp giden şeyle şurada artık yeter diye uzayıp giden şey aynı. Aynı durum, şekil değiştirmiş, konu değişmiş. Daha doğrusu konu bile değil. Başlık değişmiş de içeriği aynı gibi yani. İşin özü arkadaşlar, dengeyi sağlayacağınız bir yirmi günlük döneminiz varmış. Bunun bir haftasını geçirmiş, kalan bir haftalık kalmış gibi. Yani bir on beş gün desek buna. Bir haftayı böyle atlatmışsınız. Bir hafta daha var aynı çabayı göstereceğiniz. Bir S harfi görüyorum aşağıda. Ters duran bir Y görüyorum. Ee, ya bu ikili eninde sonunda barışacak. Yalnız biri sizi çok kötü takip ediyor ya. Bir göz var dışarıdan. Ee, size aşk doluysa da, hayransa da, e, aşıksa da, evliyseniz de hayrandır, bekarsanız da hayrandır ya da platoniktir ya da sizin evliyseniz hayatınızdaki gidişatla ilgili yakınınıza gelemiyor, uzağınızdan takip eden bir yüz silüeti çıkmış. Bir S ve Y harfindeki iki kişinin karşılıklı konuşma hali var. Bu uzayıp giden konu her neyse arkadaşlar, sizin bunu Şubat'ın sonuna kadar bu işi temizleyeceğim dediğinizi görüyorum. Evet, yormuş mu yormuş, çok hep arada kalmışsınız. Yine terazi işlemi sizde kalmış, yani dengeler sizde kalmış. Ama birisiyle karşılıklı konuşmanız net var ve izleniyor olduğunuzu bilin arkadaşlar. İzleniyor olduğunuzu bilin. <clears throat> Bu S Y dedim yerde üç, üç, dördüncü kişiyi yine görüyorum. Yani sizin bu dört kişilik kardeşler arası, dört çalışan arası, aile fertlerindeki dört kişi bilmiyorum. Bu olayınız sizin özellikle Şubat'ın bitiminde rahatlayacak. Mart ayında daha rahatlamış, daha birbirleriyle konuşan. Ya bakın şimdi kardeşlerinizin arasında bir tanesi o kadar çok küçümsüyor ki. Hani şu büyük dedim ya, büyük kodaman gibi dedim ya arkadaşlar. E, parasal mıdır, yaş olarak mıdır bilmiyorum. Şurada resmen kişilerin karşısını almış, böyle bir ezme hali var yani orada. O yüzden e, karşılarını almış, küçültmüş insanları. Yani sizin de isyanınız, bir dakika bu üslup niye, benimle niye bu kadar yukarıdan yukarıdan konuşuyorsun der gibisiniz. Haklısınız da. E, yüzleri görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada gözler çıkmış zaten. Burada ayrı, burada ayrı. Yani sizin Ailece ya da bu yaşadığınız olayca net söylüyorum takip ediliyorsunuz. Ayrıca da o ablanızsa da abinizse de maalesef çok yukarıdan konuşan birisi. O da konuşmaları can sıkacak. Mart ayında meseleyi halledeceksiniz. Mart ayında bu dörtlü karşılıklı konuşmalar yapacak. Ama birisi çok büyük büyük konuşuyor ya da üstten üstten konuşuyor. Bu çok rahatsız edici. Siz o kişiyle, yani o kişi yine hep yukarıdan kalıyor, hep yukarıdan kalıyor. E, diğer arkadaş ya da kardeşler gibi gördüm. Yani olay sanki bir para var, bir para döngüsü var. Bununla alakalı dönemsel tartışmalar oluyor. Kafayı siz çok taktınız. Belki de en sevdiğiniz abiniz ya da ablanız çünkü büyük büyük konuşuyor. Ya da en küçüğüdür belki ama çok büyük lafları var, o kesin. Ve de siz artık böyle Mart sonunda arkadaşlar aldığınız karar, alayım ben ailemi. Binin şu arabaya, biz buradan gidelim. Gerçekten aldığım enerji bu. Yani önünüzde yine can sıkacak bir vesvese e, e, var. Şurası tamamen vesvese ama önünüz öyle, öyle aydınlık ki geçmişteki ve Mart'ın, hatta Mart demeyelim ona, Şubat sonu hallolacak çünkü Mart'ta bir yüzleşme var, tek tek taşları dökme var. Sonuç sonrasında toplanma var orada. E, ve de orada bir bilinmezlik ya da bir kaygı durumunuz yansımış psikolojik olarak bilinmezliklerinizle beraber boğuşuyor gibisiniz ama o bilinmezliklerin sonları çok temiz çıkmış. Yani şey değil orada. Aa dikkat edin başa saracak. Aa evet evet aile olayınız her neyse aynısı çıkıyor değil. Siz orada bir korkuyorsunuz. Sonra da bitiyor. Bakalım tabak bize neler söyleyecek. Ee, evet kısmetlerimiz de sıçradı arkadaşlar. Şunu bir alalım bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle tabağınız arkadaşlar şöyle ki ağacınız net çıkmış. Bakın tertemiz ilerliyor. Yani aslında bakın şimdi işteki sıra sıra küçükten büyüğe e, vesvese durumunuz ama tertemiz ağaç tarafı hane içi dört yapraklı yonca çıkmış. A harfinin yanı başında şu ikiliye bakar mısınız? Kafa kafaya bağlarını pekiştirmiş. A harfi ve dört yapraklı yonca eşliğinde. Bir iki kardeş bir yerde, bir iki kardeş bir yerde. Bu bağ kopmaz. Dört yapraklı yonca çıkmış burada. Ayrıca da dört kişi görüyorum. Hep dedim size de e, dört kişi diye. Burada ikisi A harfi ve kökü bir. Burada uzun boylu olan ve yanındaki biri bir. Yani en huysuzunuzla birisi anlaşıyor. En Masumuyla da birisi anlaşıyor. Bir şekilde dengeler kuruluyor. Ama şunu söyleyeceğim. Bildiğiniz dört yapraklı yonca çıkmış. Evinizin bereketi var. Evinizin parasının bereketini göreceğiniz bir yaz dönemi. Siz şu işleri hallettikten sonra, yani orta yol, ne diyelim ona, e, hani bir tartışmaymış gibi, bir farklı farklı düşünmeymiş gibiydi ya arkadaşlar. O durumu orta, orta noktada e, siz buluştuğunuz takdirde gerçekten dört yapraklı yoncanız çıkmış ve bu dörtlünün ikili ikili bağlar kurup ama yine de hanenin ortasında kalmaya devam ettiklerini e, söylüyor. <clears throat> Yani o yüzden siz bu bağları pekiştirir, orta noktayı, noktayı bulur. Aileniz tek katlı bir ev var, kaplumbağa üstünde. Yani burada e, diyor ki hanenizdeki olay belki çok ağır ağır ilerliyor ya da bir ev meseleniz var, ağır ağır ilerlemiş ama ilerleyecek de, ilerleyecek de arkadaşlar. Şimdi iş tarafına baktığım zaman dizilmiş sıra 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 dizilmiş kişiler var burada. Bu aa, tam olarak şöyle görünüyor arkadaşlar. Ee, sanki küçükten büyüğe kişileri dizmişsiniz. Küçükten büyüğe dizmişsiniz kişileri. Ee, böyle bir bilinmezliğiniz varmış önünde, önünüzde duran. Ve siz sonra bu bir karşınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir bilinmez var. Neden bu böyle olduğunu anlayamadım dermişçesine görünmektesiniz. O bilinmezlik sonrasında sanki tek tek bir yüzleşme ortamı var gibi. Eşinizin işidir, sizin işinizdir. Çalışıyorsanız da siz olabilirsiniz elbette ki. Hanedeki çalışma tarafında, kariyer tarafında evinde çıkan bir durum bu. Nedir? Bir bilinmezlik var. Dizilmiş küçük küçük insanlar. Siz burada o insanları karşınıza sokmuş, kaldırmış, yani tam karşınıza duruyorlar ve ben ne yaptım ya da bu böyle olmalı mıydı der gibi bir hesap sorma durumunuzu görüyorum. Bu kesinlikle sonrası, çünkü bir aydınlanmanız var. Ama sadece bir gönül kırgınlığı yaşayacaksınız. Yani ummadığınız arkadaşlarınızdan, ummadığınız e, bazı hmm, hoş olmayan laflar duyulmuş. Belli ki hesap soruyorsunuz siz orada. Aşk tarafına baktığım zaman da, şimdi aşk tarafında bir şey görüyor değilim. Bu ama temiz olarak vermiş. Bu ne demektir biliyor musunuz bu temizlik? Her şey yolunda, keyfin yerinde, mutlusun, teksin ama mutlusun. Evlisin, mutlusun, çocuk, çoluk, hani torun, tombalağın var, mutlusun. Hayatında kimse yok ama sen kafa olarak çok mutlusun, iyi böyle diyorsun. Yani böyle bir hayatında bir aşk var diyemiyorum, köklü bir aşk diyemiyorum ama sonrası özellikle yaz dönemi, yaz dönemi özellikle sizin hayatınızda çok keyifli bir aydınlıkta duruyor arkadaşlar o. O yüzden de önü açık bir aşk Gebe olabilir ya da siz zaten yaşadığınız o durumdan memnunsunuzdur diyebiliyorum. Yani orada bir memnuniyet söz konusu, bilginiz olsun demek isterim. Tabii ki de bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nasıl ulaşabiliriz sorusu aşağıda bıraktığım linkten oluyor. Bana ulaşmanız mümkün. Ee, tabii ki de her sabah on, her akşam altıda ben mutlaka fal videosu yayını alıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. <clears throat> Ee, şimdi süreç boyunca biz çok e, güzel bir süreç yaşadık. Yani ben inanılmaz destekler aldım sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Süreç bizleri çok yordu. Yordukça birbirimize sığındık gibi oldu. Ben sizlere sığındım açıkçası. Bana çok iyi geldiniz. O yüzden çok teşekkür ediyorum. İzleyen, destekleyen, yorum yapan, o enerjinizi gönderen, hatta hiç üşenmeyip her gün yazan isim isim bile artık biliyorum sizlere, inanın. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık sizlerin de. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Ee, şimdi tabii ki de yorumlar alıyorum. Yani eleştiriler de alacağım. Almayacağım değil. Ee, ama şey var, böyle diğer taraf, diğer izleyen arkadaşları küçümseyen ukalacı tavırlar çok rahatsız edici. Artık kızıyor değilim, sinirleniyor değilim. Anlamlandıramıyordum önceleri. Artık psikolojik olarak anlamlandırır oldum. Çünkü insanlar çok yıprandı. Bence de çok hırçınız artık. Sağa sola saldırıyoruz. O gibi kişilerden gelen, yani beğenmeyebilirsiniz. Masal mı anlatıyorsun diye küçümsemiş. Ya evet, burada hikaye anlatıyorum. Ne ayıp, diğer arkadaşlarımıza yaptığınız ayıba bir bakın hele diyesim geliyor yani. Tabii demiyorum, o kişiler de yani izlemeyeceklerdir. İzlemesinler ama ne, ne geliyor? Yani içindeki fitne, fesat, hasedi sen niye buradaki enerjiyle karıştırıyorsun? Enerji alanımızı bozuyorlar diye düşünüyorum. Tabii ki de şimdi benim moralim bozulmuyor arkadaşlar. İnanın bana. Yoksa inanılmaz güzel desteklerle yolumda devam edeceğim inşallah da sizlerin de sayesinde. Haricinde yani sağlık önemli burada olan. İşte insanların psikolojik sağlıkları böyle böyle hırçın, böyle böyle maalesef kötü oluyor. Ee, sınanıyoruz ama sınav dünyasındayız. Keşke bilseler. Yani neyi nereden yaşatıyorsan sen de yaşamadan bu dünyadan göçmeyeceksin. O yüzden herkes kalbinin ekmeğini yesin derim. Her zaman söylerim bunu. Hep de söyleyeceğim arkadaşlar. Siz de karşı tarafa beddua etmeyin. Canınız yanmış olabilir. Ama onun bedduasını üstünüze çekmeyin derim. E, çünkü bumerang gibi dönüp dolaşıyor, geliyor sana, geriye geliyor bedduanın negatif enerjisi. O yüzden nacizane tavsiyemdir. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Siz de kendi kalbinizin ekmeği için güzelliklerle doldurun kalbinizi. Hepsi sizin olsun. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Varsa kapanmış kapılarımız mutlaka açılacak. Buna inancınız tam olsun. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. üç buket temennisiyle videomun sonuna geldim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.